Özel Yalova Hastanesi Tuğçe ben. Buyurun, merhabalar. Kadın check-up paketlerimizde dahiliye, kardiyoloji ve kadın hastalıkları muayenesi, radyolojik tetkik olarak akciğer filmi, batın ultrasonu. Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıklı günler. Hoşçakalın.
Hoş geldiniz Leman Hanım.
Hoş bulduk, merhaba. Check-up paketi için gelmiştim.
Tabii ki de Leman Hanım, biz de zaten sizi bekliyorduk. Buyurun, check-up işlemlerimiz için doktorumuzun yanına geçelim.
Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, Doktor Alp ben. Buyurun.
Check-up paketi yaptırmak için gelmiştim. Bunun için başvuruda bulundum.
Ek hastalığınız var mı? Kullandığınız ilaç, geçirdiğiniz bir cerrahi operasyon. Aynı gün içerisinde sonuçlandırılır. Doktorlarımız değerlendirir. Muayeneniz olursunuz, sonuçlarınızı alırsınız.
Buyurun Leman Hanım, şimdi kan almaya geçelim. Buyurun, hoş geldiniz. Leman Hanım, şimdi EKG'mizi çekelim. Merhabalar Leman Hanım. Check-up sonuçlarınız çıktı. Doktorumuzun yanına geçelim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, iyi günler. Ben Doktor Alp Özçelik, Özel Yalova Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda hastanenin başhekimiyim. 40 yaşını aşmış erkek ve bayan hastalarımıza düzenli check-up programlarımızı öneriyoruz. Özellikle kronik rahatsız olanlar daha erken yaşlarda veya şikayet durumuna göre başvurabilir. Fakat 40 yaşından itibaren her dekatta en az bir defa olmak üzere eğer kronik hastalığı varsa bunları doktorlarımız tarafından organize edilmek üzere check-up tetkiklerinin yapılmasını öneriyoruz, tavsiye ediyoruz.